Duydu Allah Allah. Bir tanesi. Neydi ya, bir dakika. Bir daha, bir daha, bir tane daha, hadi yaptım oldu hala. Yandım Allah'a. Bir tanesi bir bana eyvallah. Bir bana eyvallah. Yandım ya der Allah eyvallah. Dede bir tane bir bana da eyvallah. Derdi bir bana der bana bir de eyvallah. Bir tanesi dede da eyvallah. Bir kişi de sana hayratlar olur ya. Bir böyle ya. Kader Allah bana. <laughs> Kazanmayı tel aldı, sevdanı dedi. Sevecekten ve uyudu da. Böyle ya. Gibi. Bakalım. Şu dünyadaki en sonu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en seven kişi gelmeyi bilendir. Şu dünyadaki en sevdiğim kişi bir kafa verendir. Şu dünyadaki en sevdiğim kişi kendini bilendir. Bütün dünya bu aynada, bir nokta, hayat hayat olsa, sana el ele tutmuşsa, bir kolsa, o ata koltuğa. La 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 la. Bitti. Şimdi size benim bir küçüklüğümde ki ezberlediğim şey var. Okul deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap, kalem, çizgi defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya çalışalım. Daha sonra başımızda oyunlara karışalım. İşte bu benim şiirim arkadaşlar. Eskiden çok şey yapıyorduk arkadaşlar. Bir şiiri şey yaptım ben bunu bu şiiri Atatürk'te Emlak Kredi Bankası Ortaokulu'nda şey yaptım. Orada küçükken bizim eski öğretmenimiz vardı Hatip Hoca diye. Hatip Hoca ile beraber şey yaptık. Şiir çalışması yaptık. Ondan sonra bunları ezberlemeye başladık. Ezberledikten sonra da sahneye çıktık biz yani. Sonra da ben sahneye çıktım. Ben sahnede şey yaptığım için çok yeteneğim olduğu için bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Ben bunu kendim başıma ezberledim bunu. Çünkü Hatip Hocam öğretti bana bunu. Oku deyince aklıma söyleyeceksin diye. Ben de tamam hocam dedim. Onu yaptım ben de. Yani küçüklüğümden beri hep hocaları çok seviyordum yani. Ben bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın da. Bir dakika anlatacağım devamını. Yani bunu ben yakındayken yaptım yani. Ben tek başıma kendim öğretmenimi dinlettikten sonra arkadaşlarımla beraber eski yani çocukluk arkadaşlarımla beraber tanıştık. Ondan sonra da bunu yaptık işte. Ezberledik. Ezber yaptırdık biz de birbirimize. Şimdi de benim şiirimi söyleyebilirim okuduğun aklımayı. Şiir, bu benim yani şiirim. Okuduğun aklıma güzel güzel şeyler derim. Kitap, kalem, çizgi, defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışalım. Daha sonra baktım da oyunlara karışacağım. İşte bu şiiri ben yaptım işte arkadaşlar. Çünkü öğretmenim bize öğretti böyle. Emlak Kredi Banka Ortaokulu'nda ben küçüktüm o zamanlar.
Sonra da Hatip Hoca bize şey dedi, arkadaşlar dedi, size de dedi şeyi vereceğim dedi, şiiri ezberleyeceksiniz dedi. Sonra biz de şiiri ezberlemeye çalıştık. Sonra da çalışta çalışta yaptık bunu. Sonra da ben şey yaptım. Herkesin karşısına geçtim böyle şeyle böyle sahneye çıktım ben. Mikrofonumu alıp şeyden arkadaşımdan mikrofonu alıp sahneye çıktım. Sonra da orada okul deyince aklıma geleni okudum yani sahnede. Sonra da işte orada çok mutlu mutlu olduk işte arkadaşlar. Yani ben şimdi de tekrardan da söyleyebilirim. Yani şimdi anlatabilirim size, tekrardan da yapabilirim. Oku deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Sıcak kalan cici defter. Öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra başladığımda oyunlara karışalım. İşte bunu yaptık arkadaşlar. Çünkü benim küçüklüğüm şey yaptım. Ben Emlak Kredi Banka Okulu'nda böyle şey yaptık arkadaşlar. Önce biz arkadaşlarımla, sınıf arkadaşlarımla beraber bu şiirleri hepimiz çalıştık. Ondan sonra da Hatip Hoca bana şiir verdi. Ben de onu yaptım. Hocama tamam dedim. Sonra da arkadaşım yani şeyden YouTube Melik'ten şeyi aldım. YouTube'dan şeyi aldım. Mikrofonu elime aldım sahnede. Sonra da sahneye çıktım. Yani şey, önce YouTube dedi ki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum dedi. Fatih İhsan arkadaşımı dedi. Okuyucu aklıma şiir okuması için dedi. Buraya davet ediyorum dedi. Ondan sonra ben de hemen sahneye çıktım YouTube. Bana verdi mikrofonu. Sonra da ben sahneye çıktığımda bir dakika. Sahneye çıktığımda ondan sonra şey dedim. Okulun deyince aklıma güzel güzel şeyler dedim. Kitap kalan ciddi defter öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alacağım. Daha sonra vaktimde oyunlar karışacağım dedim. Yani bunu ben kendim olarak çalıştım bunu. Biz hepimiz yani şöyle yaklaşık 4-5 gibi oldu. Bayağı oldu bu benim bayağı oldu. Önce şey yaptım arkadaşlar. Ben daha önceden çok küçüktüm o zamanlar. O zaman daha yaşım daha çok küçüktü. O zaman sahneye çıktığımda ben daha küçüktüm yani o zaman. Orada Şey yaptım arkadaşlar. Okul deyince aklıma söyledim. Hatip Hoca ile beraber, arkadaşlarımla beraber çalıştık. Sonra da beni sahneye çağırdı beni YouTube. Ondan sonra sahneye çıktım. Mikrofonu alıp. Sonra da mikrofonla sahnede şey yaptım. Şiiri okudum. Şiirimi, yani kendim şiirimi okudum ezberledikten sonra. Şiirimi okuduktan sonra da şey yaptım arkadaşlar. Ondan sonra da ezberledim işte arkadaşlar. Yani ben çok küçüktüm ama yani orada. Yani Emlak Kredi Banka Okulu'nda. Yani çok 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 zaman geçti yani arkadaşlar. Yani zaman vıcır vıcır geçiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı da geçiyor zamanlar, ne kadar zaman geçiyor biliyorsunuz değil mi? Okullarda zamanlar geçiyor zaten. Yani okula gitmeyle okula gitmek arkadaşlar size ben okul deyince aklıma öğretirim size. Bu benim şeyim, şiirim. Şimdi bak şöyle diyeceksiniz. Okul deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap kalem, çizgi defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra vaktimizde oyunlara karışalım. Bak. Şimdi ben yalnız tekrar yapacağım şimdi ben. Yani bunu ben kendim ezberledim yani. Oku deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap kalem, çizgi defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra vaktimizde oyunlara karışalım. Gördünüz? Ben kendim yaptım. Şimdi bir daha diyebilirim. Oku deyince aklıma güzel güzel Oku deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap kalem, çizgi defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra vaktimizde oyunlara karışalım. Oku deyince aklıma güzel güzel şeyler gelir. Kitap kalem, çizgi defter, öğrenciye kuvvet verir. Yeter ki bir çalışalım, çalışmaya alışalım. Daha sonra vaktimizde oyunlara karışalım. Gördünüz arkadaşlar. Çünkü ben kendim yaptım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Mutlaka kanalıma abone olun. Abone olursunuz, sizden süper beğeni bekliyorum. Like atın, abone olun, bilmeyi yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de bana YouTube'da bana yorumlar yapmayı da unutmayın. Yorumlar yazın bana arkadaşlar. Yorumlar yazın ki yorumları yazarsanız yorumları okurum yani. Yorumlarını da okurum yani.
Eğer 1 milyon beğeni gelirse Esat'la beraber ofiste video çekeceğiz. Veya Karutlar'da da video çekeceğiz. Veya işte iki tane iki şey söylüyorum yani. Karutel bir de ofis. Eğer 1 milyon beğeni gelirse Esat'la ofiste video çekeceğim. Eğer ikinci bölümü gelirse Karutel'de video çekeceğim. Esat'la. Tamam mı? Yeter ki abone olun. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Kapatıyorum. Bay bay.